Ferencvaros e, Trabzonspor maçı özelinde başlarsak önce rakip biraz hafife mi alındı?
Ee, ya öyle düşünmüyorum. Ee, rakip, rakip hafife alınmadı ama rakip gayet iyiydi. Trabzonspor da çok kötüydü. Ee, şimdi maç kaybedilir. Hatta on kişiye karşı da kaybedebilirsiniz. Ama Trabzonspor oyun olarak da kaybetti.
on kişi kaldıktan sonra
Ya oyun olarak da şu anlamda. Ya sizin toplarınız direkten döner, girmez, şu olur, bu olur. Maçı kaybedersiniz. O, ama oyun olarak alırsınız. Trabzonspor oyun olarak da e, rakibe üstünlük sağlamadı. Rakibi belki hapsetti ama oyun üstünlüğü vardı. Daha e, daha iyi bir oyunu vardı diyebileceğimiz anlar çok çok nadir. Dolayısıyla çok belli ki Trabzonspor bir arayışta. Şu anda pat diye on birini sayamıyoruz.
şampiyon kadrodan dört tane oyuncu vardı e, Ferencvaros maçının ilk on birinde.
Sahada. Sahada.
Sonrasında giren üç dört oyuncudan üçü de yine şampiyonlukta yoktu.
Ya
Yani böyle bir değişim var, böyle bir kabuk değişimi var.
şimdi bunu daha önce konuştuk. Ee, normalde ben bu değişimi Trabzonspor e, sezonu bitirdiğinde hemen bekliyordum. Yani Trabzonspor kadrosunun değişmesi gerektiğini düşünüyordum. Hatta üstüne basa basa bu, bu şampiyonluk geçmişle bir hesaplaşma. Sonrasına dair bir şey demiyor. Sonrasına dair yeni bir düzene ihtiyaç var demiştim. Burada geç kalma sebebi olarak iki şey düşünüyorum.
Bir maliyetler, ekonomik maliyetler.
Ee, maliyetler, e, yani maliyetleri açalım. Mesela X oyuncu önce diğer ihtimalleri bekliyor, sonra sizi tercih ediyor.
Mesela Maxi Gomez mi?
Yani Maxi Gomez zaten sonra devreye girdi de. Bartra mesela.
Bartra.
Önce diğer ihtimalleri, yani oralar, oralardaki ihtimalleri bekliyor, sonra sizi e, kabul ediyor.
Tabii Bartra bayağı uzun.
Yani siz bizim ligimiz bu sıralamada hayli geride kabul edelim ki. İki, X oyuncunun fiyatı Ali, Ali Bey de söylemişti. İki ay önce farklı oluyor. Son döneme girince daha farklı oluyor.
Şu da var, ilave yapayım. Takımın mücadele ettiği Avrupa Kupası'ndaki aşaması da takip ediyor ve oyuncunun istediği ücret de bunda değişebiliyor.
Da takip ediyor. Takip ediyor. Şampiyonlar bel- belirliyor. Çünkü kariyerini uzun vadeli düşünen oyuncular, daha beş altı sene daha oynamak isteyen oyuncular için önemli bu, bu söylediği tercih.
Peki Cornelius Şampiyonlar Ligi'nde kalamadığı için mi gitti Trabzonspor?
E, bunun bir etkisi olduğunu söylememek olmaz. Mutlaka öyledir. Yani kalsaydı muhtemelen bu kadar arzu etmezdi gitmeyi.
Tamam.
Ama Cornelius'un gitmesi bir kayıp mı? Yani yerine gelenlerle birlikte düşünürsek ve Cornelius'un yaşı ve yerine gelenlerin yaşıyla birlikte düşünürsek, hayır. Önce şunu söyleyelim. Geçen seneyle bu sene arasında Trabzonspor, geçen sene yanılmıyorsam ligin en yaşlı ikinci takımıydı. Sivasspor'dan sonra ikinci takımıydı. İlk on bir düzeyde bu çok daha yüksekti. Bu sene dört büyükler arasında en genci.
Evet.
Yani dolayısıyla Geçen seneyle bu seneki kadro planlaması arasında ciddi bir fark var bana göre. Ee, ve ben bu farkı olumlu bulanlardanım.
Bu arada gelenler gidenler e, tablomuzu da alabiliriz ortaya.
Evet, onu görebiliriz.
E, eğer ki grafik olarak da hazırlamıştık. Onu da daha e, ekrana getirirsek daha rahat konuşuruz. Şimdi e, bu sene gelenlere gidenlere baktığımızda e, Abdullah Hoca'nın halihazırda yine bir ısrarı, bir oyun inşası, bir oyun temeli var. Dalgalanmalar olacak diyor. Ama diyor hani bu dalgalanmaları en az hasarla geçeceğiz diyor. Burada daha böyle pragmatik, daha kolay çözümler, hani bir noktada o geçişi de az hasarla kaybetmek için çözümler olabilir mi, olabilir miydi?
Bunu geçen sene yaptı. Geçen sene birçok maçta yaptı. Yani geçen sene sezonun ilk yarısından sonraki neredeyse tüm maçlar pragmatik çözümler üretmek üzerine. Ve bu seneye dair bir oyun te- mirası bırakmadı o süreç Trabzonspor'a. Ee, en kolay, en ko- hem kadro değişti hem oyun da bu seneye miras bırakılacak bir oyun değildi.
Kadro değişti bir de tabii.
Nasıl yerleşiyordu Trabzonspor rakip ceza sahasına? Uğurcan uzun top atıyordu. Cornelius yükseliyordu.
İndiriyordu.
Nwakaeme oralarda. En kötü top taca çıkıyordu rakipten. Siz de rakip sahaya yerleşmiş oluyordunuz. Orta sahanızı mümkün olduğu kadar kullanmıyordunuz. O orta sahanız top rakip sahada yükselirken ya da inerken baskıyla yerleşiyordunuz.
Şimdi bu sene oyuncu profili değişti.
Birçok maçı böyle aldı. Değişti, bir de o sürdürülebilir bir şey değil. O çok zirveye çıkar bir şey değil. O e, demin söylediğim oyun sürekli yaparsanız o onunla çok iyi yerlere gelmeniz mümkün değil. Şimdi Allah biliyor ya, ben Abdullah Avcı Trabzonspor'a gelirken şampiyon yapar mı, şampiyon olur mu diye çok düşünmemiştim. Şöyle düşünmüştüm. Sabredilirse giderken geride bir oyun bırakır. Yani benim Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'a gelmesine en sevdiğim şey oydu. Giderken Trabzonspor'a sık sık değişmesi gerekmeyen bir oyun bırakır. Bugün hala Başakşehir kim ne derse desin Abdullah Avcı'nın yaptığının üzerine koyarak devam ediyor. Ve bir bocalama dışında son yıllarda Avrupa'da takım Avrupa'da da artık var Başakşehir. Bir dönem bir Aykut Hoca ile bocalama yaşadılar. Pardon, Okan Hoca ile yaşadılar. Aykut Hoca ile toparlayamadılar.
Sonra Emre Hoca geldi zaten.
Dolayısıyla bunu geçen sene yapması mümkün değildi Abdullah Hoca'nın. Neden? Çünkü geçen seneki sezon başı kadro yapılanmasına bakarsanız, hatta daha önce söyledim. Yani transferler falan olurken en sonunda dayanamadım. Sordum yani, hocam çok yaşlı kadro değil mi yani bu? E, Hoca dedi ki şampiyonluk istiyoruz. Şimdi vaat ettiğini yaptı. Şimdi ne vaat ediyor? Bunları belki çok net konuşulmuyor. Biz de biraz ihmal ediyor. Kamuoyu bilgilendirilme ihmal ediliyor bence. Trabzonspor yeni yapılanıyor. Bir daha. Geçen sene sonra bir daha, bir daha yap.
Bunu geçen gün biz bir programda konuşmuştuk. Gün, gündem futbolda.
Evren söyledi.
Yani bun, bunu iletişim anlamında da yani biz bir yenilenme sürecindeyiz anlatmak daha sağlıklı olmaz mı?
Evren. Çok güzel söyledi. Teşekkür ediyorum Evren'e. Keşke bunu anlatmaz. Evet. Daha yüksek sesle anlatılsaydı.
Ee, mesela ben hani şey bekliyordum ya, şampiyonluktan sonra şehir bir rahatlar falan. Ee, hani biraz daha, yok tam tersi.
Trabzon ikiyi ister.
Tam, tor, tam tersi daha da şey olmuş, yükselmiş şey. Yani çıta daha da yükselmiş.
Yani ben de yıllarca Trabzon muhabirliği yaptığım için biliyorum yani.
E, bilirsin, iyi bilirsin. Abi demek ki ben bazen içinde olunca göremiyorsun. Yani ben şey diyordum yani bu şampiyonluk olursa hani epey bir rahatlar artık daha. Daha e, hocanın, başkanın, yönetimin, oyuncunun kredisi daha da artar. Tam tersi daha daraldı. Şimdi bunun önüne nasıl geçilir? Tekrar tekrar anlatılarak. Geçen seneden daha dengeli bir kadro yaptı Trabzonspor. Ama bunu yaparken bir geç kaldı. Geç, ha bir de ihtimal olarak muhtemelen e, peşinat ödeyecek nakiti de olmayabilir. Onu da bir kenara koyalım.
O da tabii ayrı bir nokta.
Niye? Çünkü transferin hızlandığı döneme bak. Önce e, Berat gitti. Ondan gelen para. Sonra Ahmetcan gitti. Onun bir kısmı.
Sonra Cornelius.
Sonra e, UEFA geliri ve Cornelius.
Cornelius.
Ondan sonra bile hala işte yedi milyona altı milyona oyuncu kovaladı Trabzonspor. Demek ki öncesinde bunu yapıp... Mesela bunları anlatmak lazım. Bunlar kötü şeyler değil ya. Şu anda bunu yapacak paramız yok. Bitti.
Haldun Domaç'tan Flaş Trabzonspor sözleri. Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi'nde H grubundan Ferencvaros ile çıktığı ilk maçta istediğini almadı. Deplasmanda üç iki mağlubiyet ile ayrılan Fırtına için ünlü spor yorumcusu Haldun Domaç A Spor ekranlarında değerlendirmelerde bulundu. Kopenhag maçında Trabzonspor ile ilgili bir kopya verildiğini söyleyen Domaç, Trabzonspor on dört transfer yaptı. Giden oyuncular da var, ona göre konuşmak lazım. Bir kısmı yatırım transferi olarak düşünüldü, bir kısmı bir senelik kullanım olaraktan düşünüldü. Trabzonspor takımıyla oynayan her takım Avrupa'da olsun yerli de olsun bir gerçekle yüz yüze. Kopenhag bir kopya verdi Trabzonspor ile ilgili. Dedi ki iyi kapatırsanız kanatları da kapatırsanız içeriye devirirseniz onları Trabzonspor'un gol atması zorlaşıyor. Trabzonspor'a herkes şu an aynısını yapıyor. Geliyor kapanıyor. İfadelerini kullandı. Trabzonspor rakiplerine karşı bir koz verdi. Sözlerinin devamında Domaç, böyle durumlarda yapılacak hamleler var, dışarıdan şut çekeceksin. İçeriden ikiye bir yapacaksın. Kenardan sıfıra top taşıyacaksın. İç kolidir pası atacaksın. Ama daha önemlisi bireysel olarak adam eksilteceksin. Senin elinde adam eksilten oyuncuya bakıyorsun Abdülkadir Ömür. Ama olmadı, çok içeri devriliyor kanat oynadığı zaman. Trezeguet mesela. Ferencvaros maçına baktım. Ruhum daraldı. Gidiyor dönüyor. Larsen'e veriyor. Larsen ona veriyor. Bir sıfıra gidin adam eksiltin. Öyle olunca gol olmaz. Şimdi ne oldu? Trabzonspor rakiplerine karşı bir koz verdi. Kopenhag maçı bunun örneği oldu. Aynı Kopenhag maçını izledim gibi. Eleştirilerinde bulundu.
Trabzonspor'da zorlu viraj. Sezona istediği gibi başlayamayan son şampiyon Bordo Mavilileri zorlu bir fikstür bekliyor. Fırtına, pazartesi günü Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Karadeniz ekibi bu maçtan üç gün sonra Avrupa Ligi'nde ikinci karşılaşmasını Kızılyıldız'la oynayacak. on sekiz Eylül Pazar günü ise yine Akyazı'da Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi var. Bu sezon henüz ritmini bulamayan son şampiyon Trabzonspor, UEFA Avrupa Ligi'nde H grubuna yenilgiyle başladı. Ligde son üç maçta bir galibiyet alabilen Bordo Mavililer, pazartesi günü Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Montella yönetimindeki Güney ekibi, Trabzonspor'la aynı puana sahip. Yaz döneminde önemli transferler yapan Adana Demirspor, en az Fırtına kadar galibiyet istiyor. Karadeniz ekibi bu maçtan üç gün sonra Avrupa Ligi'nde ikinci karşılaşmasını Kızılyıldız'la oynayacak. on sekiz Eylül Pazar günü ise yine Akyazı'da Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi var, yani Trabzonspor, yedi günlük süreçte üst üste üç maça çıkacak. İlk on bir değişecek. Yoğun fikstürde zorlu rakiplerle kozlarını paylaşacak olan Bordo Mavililer, rakiplerini devirip milli araya moralli şekilde girmenin hesaplarını yapıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın, maç temposu nedeniyle on birde değişime gitmesi bekleniyor. Trabzonspor toparlanıyor. Abdullah Avcı'dan mini revizyon. Süper Lig'in bu haftaki kritik karşılaşmasında Trabzonspor Adana Demirspor ile karşı karşıya geliyor. Bu sezon UEFA organizasyonlarında galibiyet ile tanışmayan Trabzonspor, Süper Lig'de moral arayacak. Teknik direktör Abdullah Avcı, Macaristan'a dönüşleri konusunda antrenman öncesi oyuncularına seslenerek, daha fazla sorumluluk almaları gerektiğini vurguladı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde F C Kopenhag'a kaybeden ve UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden Trabzonspor, on adamı kalan Macaristanlı Ferencvaros'a karşı alınan üç ikilik mağlubiyetin izlerini silmeye çalışıyor. Bu sezon Avrupa'daki maçlarında eli boş dönen Bordo Mavililer, Adana Demirspor karşısında moral arayacak. Spor Toto Süper Lig'de Adana Demirspor maçının hazırlıklarına Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde ayaklarının tozuyla başlayan Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı antrenman öncesi oyuncularına bir konuşma yaptı. Takımdaki kabuk değişikliğinin ardından oyuncularının adaptasyon sürecinden kısa sürede sağ çıkmalarını sağlamaya çalışan deneyimli teknik direktör, daha fazla sorumluluk alınmasını istedi. Böyle bir sonucu hak edecek bir takım olmadıklarını oyuncularına ileten Avcı, geçiş dönemini en az hasarla geçirmeleri gerektiğini vurgulayarak, herkesin bunu düşünecek enerjiyi takımı için vereceğine inandığını söyledi. Abdullah Avcı'dan mini revizyon. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın, Adana Demirspor karşısında bazı bölgelerde revizyona gitmesi bekleniyor. Özellikle formsuz olan savunma bölgesinde arayışlarına sürdüren deneyimli teknik adam, Bartra'nın yanına Denswil ve Hugo arasında bir tercih yapacak. Orta sahada da değişikliğe gitmesi beklenen Avcı'nın kaleyi Uğurcan Çakır'a vermesi bekleniyor.
Trabzonspor, Adana Demirspor maçı hazırlıklarına yarın devam edecek. Macaristan temsilcisi Ferencvaros ile UEFA Avrupa Ligi H grubu maçının ilk ayağını oynadıktan sonra dokuz Eylül Cuma günü Trabzon'a dönen Bordo Mavililer, akşam saatlerinde ayaklarının tozuyla antrenman yaptı. Günü izinli geçiren Karadeniz ekibinin, on bir Eylül Pazar günü yapılacak antrenmanla Adana Demirspor maçının hazırlıklarını tamamladıktan sonra Adana'ya taşınması bekleniyor. Adana Demirspor karşılaşması öncesi rakipten Trabzonspor açıklaması. Trabzonspor Süper Lig'in altıncı haftasında Adana Demirspor ile deplasmanda karşılaşacak. Trabzonspor maçı öncesi Fransız oyuncusu Benjamin Stambouli basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Trabzonspor ile oynayacakları maç hakkında konuşan Stambouli, şampiyon takıma karşı oynamak her zaman motive eder. Biz kendi seviyemizi de kalitemizde göstereceğiz. Hem taraftarımızın önünde takımımızın kalitesini göstereceğiz hem de bizde bir şeyler olduğunu da herkese ispatlamak istiyoruz. Böyle maçlar sizlere her zaman motive eder. Geçen senede Trabzonspor hak ederek şampiyon olan bir takım. O yüzden hepimizi daha fazla motive ediyor, dedi. Adı Trabzonspor ile anılıyordu. Boşta kaldı. Transfer sezonunun çoğu Avrupa ülkesinde bitmesiyle birçok yıldız oyuncu kulüpsüz kaldı. İşte detaylar. Transfer sezonu Türkiye dahil birçok Avrupa ülkesinde son bulurken önemli yıldızlar kulüpsüz kaldı. Transfer döneminde adı Bordo Mavili takım dahil birçok Süper Lig kulübüyle anılan Belçikalı savunma oyuncusu Jason Denayer takım bulamayıp boşta kaldı. Jason Denayer'ın çok yüksek ücretler istemesi takım bulamamasındaki en büyük etken olduğu biliniyor. Jason Denayer'ın güncel piyasa değeri on dört milyon euro. Trabzonspor'dan ayrılan Edgar Ié, takım bulamadı. Süper Lig ekibi Trabzonspor ile yolları ayıran Portekizli futbolcu Edgar Ié, transfer döneminde hiçbir takımla sözleşme imzalayamadı. Trabzonspor'un geçen sezon sözleşmesini feshettiği Edgar Ié, boşta kaldı. Bordo Mavililerle yeni kontrat imzalaması beklenen ancak imzalamayan Portekizli stoper, transfer döneminde başka hiçbir kulüple de anlaşma sağlayamadı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, Trabzonspor'un devre arası dönemde sözleşmesini feshetmesine rağmen sezon sonundaki şampiyonluk kutlamalarında yer almıştı. Edgar Ié'nin güncel piyasa değeri altı milyon beş yüz bin euro. Trabzonspor'dan Emirhan Eraslan kararı. Süper Lig ekibi Trabzonspor, yeni transferi on dokuz yaşındaki genç stoper Emirhan Eraslan ile bir yıllık sözleşme imzaladı. Bordo Mavililerin genç futbolcuyu U on dokuz takımında değerlendireceği kaydedildi. Trabzonspor'un transferin son günlerinde kadrosuna kattığı Emirhan Eraslan'ın lisansı çıktı. Basel'den transfer edilen on dokuz yaşındaki gurbetçi stoperle bir yıllık sözleşme imzalandı. İlk etapta Trabzonspor U on dokuz takımında değerlendirilecek olan Emirhan'ın geleceği, göstereceği performansa göre netlik kazanacak. Türkiye U on dokuz milli takımında da forma giyen Emirhan, bir metre seksen yedi santim boyunda ve sol ayaklı.